Merhaba değerli arkadaşlar. Bugün sizlere unutkanlığa iyi gelen yiyeceklerden bahsedeceğim. Sağlıklı beslenme, diyabet, hipertansiyon, kalp hastalıkları, damar tıkanıklığı ve daha pek çok hastalığa yakalanma riskini azaltırken, beyin fonksiyonlarını da geliştirerek unutkanlığa iyi gelir ve hafızayı güçlendirir. Örneğin, fazla miktarda doymuş yağ içeren yiyecekler kötü kolesterolün yükselmesine, damarlarda plakalar oluşmasına ve dolayısıyla beyne olan kan akışının azalmasına neden olabilir. Beyne giden kanın olması gerekenden az olması ise kan yoluyla taşınan oksijenin de azalmasına yol açar. Oksijen azlığı kısa sürede hafızanın zayıflamasına, ilerleyen durumlarda ise vasküler demansa neden olabilir. Unutkanlığa iyi gelen yiyecekler, beyne ve diğer organlara iyi geldiği bilinen omega yağ asitleri, antioksidan, vitamin ve mineraller bakımından zengin besinler kapsamaktadır. Bitter çikolata, magnezyum ve antioksidan içeriğiyle beyne oksijen taşıyarak daha aktif çalışmasını sağlıyor. Dikkat eksikliğine ve hafızaya iyi geliyor. Ceviz, fındık, fıstık. Odaklanma için ise ceviz, fındık, fıstık gibi sinirleri kuvvetlendiren yiyeceklerin yenmesi öneriliyor. Dikkat eksikliğine, hafızaya iyi geliyor. Kırmızı ve turuncu renkli sebzeler. Özellikle domates, havuç ve kırmızı biberde bulunan antioksidan beynin daha uzun süre sağlıklı kalmasını sağlıyor. Yumurta. Beyin hücrelerini geliştirip hafızanın güçlenmesini sağlayan kolin maddesi içeren yumurta haftada 3 kez sabah omlet veya haşlanmış olarak yenilmeli. Yoğurt. İçinde bulunan tirozin isimli madde hafızayı güçlendirip beyni uyarıyor. Somon. Omega 3 yağları hem beyni koruyor hem hafızayı güçlendiriyor. Uskumru ve sardalya. Öğrenme gücünü ve hafızayı geliştiriyor. Ayrıca sadece sardalyada bulunan koline kimyasalı beyin için önemlidir. Çilek. İçeriğindeki fisetin maddesi hafıza kaybının etkilerini azaltıp unutkanlığı geciktiriyor. Kırmızı et. Demir eksikliği, konsantrasyon eksikliği ve yorgunluğa neden oluyor. Yüksek oranda demir içeren yağsız kırmızı et haftada 2-3 kez tüketilmeli. Lahana. Lahana stressiz öğrenmeyi sağlar. Guatrı olanlar kullanmamalı. Tahıl. Önemli bir B vitamini kaynağı olan tahıllar kan şekerini dengeliyor. Yaban mersini. Yaban mersini üzerine yapılan araştırmalar bu meyvenin beyni oksidatif strese karşı koruyarak yaşa bağlı unutkanlığı geciktirdiğini ortaya koymaktadır.
Hafıza güçlendirmek için günde bir avuç yaban mersini yiyebilirsiniz. Yeşil çay. Kahvenin yarısı kadar kafein içeren yeşil çay konsantrasyonu arttırır, ruh halini yukarı taşır ve unutkanlığa iyi gelir. Antioksidan özellikleriyle beyni ve diğer organları koruyan yeşil çay taze demlenmelidir. Şişelenmiş olarak satılan yeşil çayın etkisi oldukça azdır ve gıda kimyasalları içerdiğinden yarardan çok zarar da verebilir. Güçlü bir hafıza için yapılması gerekenler: Tansiyonunu ve kolesterolünü normal değerlerde tutmak gerekir. Kalp ve damar sağlığını koruyarak beynin düzgün çalışması bu şekilde sağlanır. Uyku düzeni de önemli bir etkendir. Uyku bozuklukları hafızanın zayıflaması ile yakından ilgilidir. Düzenli egzersiz yapmak ve düzenli fiziksel aktivitede bulunmak Alzheimer hastalığına ya da bunama riskini azaltır. Beyin jimnastiği yapmak da önemlidir. Bulmaca ya da bir lisan öğrenme gibi beyni çalıştırılan aktiviteler ilerleyen yaşlarda beyin sağlığı için önemlidir. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Yeni bilgiler öğrenmek istiyorsanız abone olmayı unutmayalım. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Daima sağlıklı ve mutlu kalın, hoşça kalın.